Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni yüklediğim oyunları oynayacağız. Birincisi anam böyle olduk lan birden. Evet arkadaşlar. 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 Giriyor. Ben de ilk defa oynayacağım. Bunun arkasındakine bir, bir kere göz atmıştım da bunu ilk defa oynayacağım. Play de. Pay de pay. Bununla mı dokunacağız? Bununla mı? Play. Gençlik açılacak mı artık? Arkadaşlar bir saniye, ben bunu çözeyim de. Evet arkadaşlar. Geldim, o oyun açılmadı. Ben de onun arkasındaki böyle oyunu açtım. Diğer oyunu açtım. Elimize bir bazukayımızı alalım. Piu piu. Her neyse arkadaşlar. Minigunumuz varmış. Bir de lazer varmış. Bir de yumruk varmış. Nedense hep böyle oluyor. Arkadaşlar. Tepeye çıkayım. Ondan sonra videoyu bitireyim. Ne adam ezdik. Allah Allah. Bir tane adam ezdik diye hemen tüm krallık üstümüze toplandı. Çok kötüsünüz. Arkadaşlar benim buraya çıkmam yarım saatimin ne, ne almıştı. Çıktım mı? Çıkmışım hemen. Buradan zaten çok basit. Buradan oraya, sonra şu yukarı çıkacağız. Arkadaşlar elim çok büyük. Çıkacağız daha çıkacağız.
Kardeşim bir çekilir misin? Bir çekilir misin bir? Bir çekilir misiniz? Ben bir şu tepeye çıkayım. Sonra ne yaparsanız. Ben tepeye çıkayım, ne halt yerseniz. Allah belanı ya. Neyse arkadaşlar, bugünden bu kadar olsun. Bay bay.